Adamlar.
Hadi be Bedo be.
Efendim geliyorum geliyorum.
Bedo abi be. Bedo abi beni paylaşır mısın?
No.
Alper düşürdüler. Alper'in yanına gidiyorum ben şu an ama yine yetişemedik ya. Alper seni kim düşürdü lan? Nereden düşürdü?
Bana kim sıkıyor?
Alper var ya saniye farkıyla kaybettin ha. Yetişemedim ya la.
Bana birisi mi sıktı? Ölmeye gidelim ya.
Ben sıktım.
Adam şey yapmıyor. Direkt çıkın çıkın.
Bot mu? Adam mı var burada Alper?
Boto mu? Bota mı öldün sen şimdi?
<laughs>
İyi misin lan?
Bota mu öldün amına koyayım?
Gerçekten botu mu öldün Alper? Botu arkalanmış.
beş elli altı falan yok mu ya?
Var.
Var, evet var.
Var oğlum. İstiyorsan altmış tane atayım.
Bakıyorum da bakıyorum da bu el çok güzel don challenge yapıyoruz.
Bedo.
Farkındayım. Efendim.
Atayım sana. Peyne bak.
Soldan sıkan var, soldan sıkan var.
Alex.
Maalesef bu gece doluyuz.
Abi bana yer var mı?
Kitim yokmuş la benim hiç.
Az önce sordum da Baba T V maalesef kardeşim.
P U B G'de oynamak mı istiyorlar?
Let's go.
Hmm.
Dur dur dur. Solda var solda. Amına koyduğum adamı da görmedim ki. Ya.
Bomba atacağım o ipneye dur.
Dur oğlum dur, çok açız lan.
Ya girelim girelim ya.
Aş. Ya gir abi gir gir.
Aa, taşta bak, çat, taş, taşın üstünde. Gördün mü?
Nerede?
Hangi taş?
İki, iki var. Taşta taş.
Aha aha gördüm, aha gördüm aha.
Enemies ahead.
Bas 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 bas. Göremiyorum lan şimdi.
Bir dakika abi, bir enerji içeceğim.
Kayboldu lan.
Girmeyin girmeyin abi, bir dakika. Canım full değil benim şu an. Bir dakika.
Size mi sıkıyor? Yok.
Yok bize değil.
Tamam girebiliriz abiler. Nasıl istiyorsanız girelim.
Go.
Tamam. Onunu satayım.
Solda bak. Seni.
İndir şunu ya, indir şunu ya. Bedo sana geliyor Bedo.
Tamam herkesi indirdiğimi umuyorum.
İndirdin indirdin. Kaldır bir sırayla.
Bence bir kaldır.
Aha bot, aha bot, bot, bot.
Ulan nereden sıkıyor?
<laughs>
Gel atmış. Gel gel. Çabuk çabuk kaldır birimizi.
Bu botu öleceğiz ama.
Bota değil, alana kesin öleceğiz.
Sen beni Şamil kaldır, ben cam basıyorum.
Beni de kaldır, beni de kaldır.
E benim ben nasıl can basacağım?
Düştüm ben oğlum ben.
Kaldıracak.
Bende kit yok.
Ben atacağım sana, al.
Allah.
Var arkandakini git alın.
altı yüz metre nasıl koşacağız lan?
Tamam sıkıntı yok.
Araba yok muydu ya? Hadi gidelim.
Ha bunda var mı lan?
Sıkıntı yok.
Yok ben bıraktım, almadım.
Tamam haydi. Tamam. O zaman
Orada çanta vardı, bakamadım ha.
Boşun gençler. Don Challenge iş.
Arada deniz var ama.
Ben size
bir dakika.
Don Challenge affetmeyiz abi.
boşuna demedim.
Don Challenge. Ha.
Deniz ha.
Evet arkadaşlar, sizlere Don Challenge gösteriyoruz.
O zaman köprüden bozacağız.
Eee.
Ya boku yedik bize. Şimdi bizi de soyacaklar.
Onlar dört sezon muydu lan?
Bir dakika bir dakika, adam gördüm sanki ben. Ben şu hangarın içinde adam mı gördüm ya?
Dördüncü sezon çıktı aynen abi.
Drop nereye attı oğlum?
Drop mu? Bakmadım ki.
Ben de hiç bakmadım.
Alper sen nasıl ölüyorsun lan? Niye ölüyorsun ki hemen ya?
Alper nerede öldü? Ha şeye öldü, botu öldü, doğru.
Alper şey öldü. Allah selam. Ulan dur. Ha.
Alper kana, şeyin baş, videonun başlığını şey yapacağım.
Yok ya.
Don Challenge yaparken botu ölmek.
Aynen öyle. Adam zannettim ya.
Kesin bunlar bir yere...
Size söyleyeyim mi? Bir yere pusak ya. Pusaktan kastım bir yere girek yani.
Tamam öyle. Dur abi girelim.
Aha.
Kim attı? Kim attı?
Ben atmadım.
Ben atmadım.
Bedo sen mi attın?
Allah çarpsın ki atmadım.
Ben de atmadım valla.
Aa siz.
Ben de atmadım.
Enemies ahead!
Mel abi bize makara yapmıyor umarım.
Mel abi sen yapıyorsun abi.
Vallahi ben...
Yani bakayım.
Lan yok ben bir şey yapmadım lan.
Tamam Mel abi yapmış kapa. Bir tane bir tane daha atmışsın yani bir de iş. Abi lazım olacak o sis.
Fall back to safe zone.
Görkem attı la o zaman. Demin ben...
Diyor şeyi, bombayı ben atmadım. Ben son sisi ben attım bak.
Bu arada adam var galiba.
Oğlum bence şu...
Adamı gördüm ben.
Harbi mi?
Bayılttım.
Oğlum demek ki adam varmış lan. Abim yapmamış abi.
Hayır. O adam olamaz o.
Nereden gördün lan? Nerede oğlum adam?
Dünyayı sıktım lan adama. Nasıl ölmüyor? Öldü. Ama bayıldı.
Ben mi körüm lan? Ben mi körüm oğlum?
Arkadaşı olabilir.
Buna koyayım nerede bunlar ya?
Fall back to safe zone.
Abi hep yatıyorlar ha.
Attack the mark.
İşte o yüzden
Dört.
Yatıyor yatıyor aynen.
şey girmeyelim dedim. Bootcamp girmeyelim dedim işte.
Yatıyorlar onlar yani net yatıyorlar.
Bootcamp diyorum ya. Bu neydi bunun?
Sanok.
Zanok Zanok.
Enemies ahead.
Yatıyorlar abi zaten dikkat edin. Biraz zıplayarak oynayın belki görürsünüz.
Uuu. Aha sağdan sıkıyorlar.
Sağ taraftan sıkıyorlar.
Ne var sağda?
Dur bekle. Evlerin orada lan.
Basalım mı?
Go.
Basak mı?
iki, iki versus üç oğlum zaten.
Ee, evet iki versus üç he.
Aynen öyle. iki vs üçte mi ben?
Excellent work.
Alper öyle yapılmaz bak, böyle yapılır.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika. Bir yakın olalım.
Aga ben burada alandayım.
Solda.
Biri yedi, biri mermi yedi.
Enemies ahead.
Kim yedi? Vedo yedi.
Ben yedim. Tamam güzel.
Vedo evden mi sıkıyor?
Büyük ihtimalle evden sıkıyor. Aynen evden sıkıyor gördüm. Evden sıkıyor. Alan bir onlardan gelirse ben.
Biri bayıldı, biri bayıldı. Bas bas bas.
Hangisi lan? Hangi ev?
Bas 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 bas. Bayılttım bayılttım.
Yok.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Dünyayı sıktım basın. Mümkünatı yok.
Girme, bomba var, girme. Girme.
Siz.
At. Ben de at.
İşte bu.
Bombayı öldürdüm.
Excellent work.
İşte bu.
Güzel.
Don challenge oğlum. Boşuna boşuna don demiyorsun ya.
Don challenge abi, don challenge ya.